Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Şubat ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, geçmişle ilgili korkularınızla yüzleşme durumunuz var. Özellikle ev, aile ile ilgili bir kaybetme korkunuz ve bu konudaki e, insanların size söylediği cümlelerden daha çok özellikle e, korkularınızla yüzleşmek durumunda kalacaksınız. Bazen bitmesi gerekeni bitirmediğiniz için e, sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu sıkıntılarınızın artık bitmesi, sizin e, yeni bir başlangıç, yeni bir döneme geçiş yapmanız gereken bir süreçtesiniz. Devlet kapısında yarım kalmış işinizi tamamlayıp bunu sonuçlandırma durumunda olacaksınız. Ve e, burada e, dört hafta veya dört aydan beri yaşam, e, yapmak gerekeniniz ve e, yapmadığınız ne varsa onlarla yüzleşip onları kolaylaştırmak durumunda kalacaksınız. Elinizden çıkacak olan bir miktar para var ama bu e, miktar para çok gözünüzde olmayacak çünkü öfkeleneceksiniz. Aile bireyleriyle ilgili bir e, yıkım yaşadığınız bir dönemle ilgili bu yıkımı e, hangi alanda ve ne şekilde yaşayacağınız hepinizin farklı e, zaaflarıyla yüzleşmek anlamına geliyor. O yüzden e, bu konuda tam olarak e, sıkıntıyı e, bir süredir beri ertelediğiniz bir şeyden yaşayacağınızı söyleyebiliriz. E, ve Koç burcu olan bir kişiyle ilgili de e, büyük bir e, konuşma ve bu konuşmanın arkasından e, sizin için bir e, olayın aydınlatılması ve e, tamamlanması sürecine geçeceksiniz. F harfindeki bir kişiyle ilgili e, ferahlama yaşayacağınız, ondan temiz aydınlık bir haber alacağınız gözüküyor. Bu haber sizin için önemli olacak. Çünkü aslında bazı şeyleri duymak istemediğiniz şeyleri de duymak zorunda kalacaksınız. Yap, yarım bıraktığınız işi tamamlamak niyetindesiniz. Bu konuda önünüz açık. Ok gibi e, zamanında fırlattığınız bir şeylerle ilgili. E, şimdi bu okun her iki tarafı da var. E, şöyle bir şey. Yani size karşı tarafa zarar verebilir ama size de belli zararları olacak. O anlamda da e, çift taraflı çalışacak. Aynı beddua gibi diyebiliriz.
Yatan bir hastanız var, iyileşecek ama kendi sağlığınızla ilgili büyük problemleriniz var. Özellikle düşünüp taşınıp da hani e, bu böyle mi deyip e, büyüttüğünüz olayların aslında gerçekleşmemesi ama normalde olan sorunu da görmemeniz e, diye bir durum var. O yüzden kalp kırıklığı yaşayacağınız yerlere dikkat etmeniz gerekiyor. Yer değiştirmeniz olan başka bir yer. Normalde daha öncesinde bir yerde yaşıyormuşsunuz da oraya tekrar dönüş yapacağınız gösteriliyor. Ee, bu anlamda önünüzdeki rotada hızlı bir şekilde değişecek. Yeni bir imza, yeni bir ferahlama yaşayacaksınız. Bu imza sizin için aydınlığa çıkma olarak gözüküyor. İki kişiyle ortak hareket etme kararı alacaksınız. Bu ortak hareket edeceğiniz kişilerin sizden daha fazla menfaati olduğunu unutmayın. Ama bu dönem yardımcı olacaklar mı size? Evet, olacaklar diyebiliriz. Dua kapınız açık. Bu dönem e, özellikle geçmişte değil de bugünlerde yeni yeni başlangıç olan bir şeyle ilgili ferahlayacağınızı gösteriyor. Hayatınızda ilişkisi olmayan yalnız bir Başak Burcuysanız bu dönem e, ilişkinizin başlanması ve yeni başlangıçlara açık olacağınızı e, gösteriyor. Telefonla bir anlaşmaya çalıştığınız bir durum var. Fakat bu telefondaki kişi sanki olayı başka bir yöne çekmek isteyecek. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü e, onun kendisine göre çekmesinin asıl sebebi de sizin e, bir konuda kaybetmeye çalış, e, kaybettirmeye çalışmak. Ama e, siz buradan başarıyla çıkabilirsiniz. Bunu da dikkate almanızda fayda var. Dört farklı yerden gelecek olan küçük küçük kısmetleriniz var. İnsanların e, sanki bu dönem yaptıkları dedikodular, manipülasyonlar, bunlara daha çok maruz kalacaksınız ama sizin kendiniz aydınlıktasınız. Muhtemelen e, görmemeyi, duymamayı daha çok benimsemiş olacaksınız çoğunuz. Ama gören duyanlar için de aslında her şeyin ilahi adalet tarafından yapıldığını ve burada e, sadece siz değil başkalarının da yaşadığı düzende bir e, adaletin olacağını gösteriyor. E, ve bu adalet konusunda sizin özellikle e, bir şeyleri yarıda bırakıp gitmek niyetinde olacaksınız. Yani arkanızı dönüp de e, bu konuda uğraşmak istemeyeceksiniz. Ve e, yapmak istedikleriniz konusunda da önünüze yeni bir rota belirleyeceksiniz. Etrafınızda kan bağınızdan üç kişiyle konuşmanız var. Bunlardan iki tanesi size destek verecek ama bir tanesi beklediğiniz destek, hani en çok ondan alırım diye düşündüğünüz desteği aksine ondan göremeyeceksiniz.
Ee, üç tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Para anlamında bunlar geldiği gibi gidecekler. E, denge kurulması var. Burada kalple ilgili bir e, ferahlık yaşayacaksınız ama elinizden para çıkması durumu var. E, bu çıksın yeter ki hani ben en azından sağlığıma kavuştum diyebilirsiniz. Veya e, e, mesela e, iyileşti diyebilirsiniz. Veya işte bu olay en azından burada sonuçlandı, bitti diyebilirsiniz. Bir denge kurulması var. Hayatınızda bir şeyin bedelini ödeyip dengeyi satın almak diyebiliriz burada tam anlamıyla. Böyle bir sürece geçeceksiniz. Bir dönemin sonu var ama sağlık konusunda gerçekten uyarı veriyor. Yarım bıraktığınız tedavi veya tedavi anlamında görmezlikten geldiğiniz bir süreci tamamlamak zorunda kalacaksınız. Bu konuda dikkatli olmanızı da tavsiye edeceğim. Etrafınızdaki akrabalar, konu komşu ne der konusundan artık çıkıyorsunuz. Çünkü insanları sanki siz yönlendireceksiniz. Yani mesela onlar benim verdiğim malzeme ya da benim söylediklerimi konuşuyorlar, başka bir şey yapamazlar dediğiniz bir yönetme, algıda seçicilik söz konusu olacak. Devlet kapısı ile ilgili işinizin olmaması ya da şöyle bir şey, devlet kapısındaki beklediğiniz bir işin sizin istediğiniz gibi sonuçlanmaması var. Bunun için ya bu isteğinizden vazgeçeceksiniz ya da bu olayla ilgili başka bir yola başvurmak isteyeceksiniz. Elinizden bir paranın çıkması bu anlamda masraflarınızın artması diyebiliriz. Taşınma, yer değiştirme ve bu konuyla ilgili ferahlama yaşayacaksınız. Ama devlet kapısıyla ilgili bu konuları artık tamamlamanız gerektiğini de gösteriyor. Bekleyen bir dev var. Bu kısmet e, kime gideceği veya ne olacağı e, belli değil ama e, ve bu konuda da elinizden çıkabilir e, gözüküyor. E, bu anlamda dikkatli olmanız lazım. Almanız gereken tedbirleri almanız gerekiyor. Hanenizin içerisi temiz, aydınlık ama etrafınızda özellikle maddiyat konusunda açık bir e, zarar görebileceğinizi gösteriyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Son üç yıldan beri yaptığınız ama yarım bıraktığınız işlerle ilgili yüzleşme e, yaşadığınız bir durum var. E, bu konudaki yüzleşmeyi de artık tamamlayıp e, düzen sağlamanız gerekecek. Üç ayrı yerden gelecek olan e, Para e, kısmınız var. E, bu parayı da dengeye atmak için yeni bir hamle, yeni bir iş konusunda bir e, geçiş e, söylenmesi durumu var. Yani buradaki geçiş de e, mesela bunu başka bir yerden sağlamak, yeni bir gelir kapısı edinmek, belki de ek iş yapmak anlamına gelecek arkadaşlar. Şimdi e, Başak ve yükselen Başaklar için e, bu dönem aklınızdaki veya e, olması e, gereken bir süreçten e, kendi inisiyatifinizle aldığınız kararlarla kurtulacaksınız. Bunu yalnız e, kendiniz düşünüp taşınıp bulacaksınız. Para anlamında beklediğinizden fazla bir para gelişi var. Aynı zamanda da çıkışı olacak. Bazı şeyleri e, tutamayabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Üçüncüsü de e, kutlama yapacaksınız. Bir şeyin e, ferahlığına çıkacaksınız. E, bu ferahlık özellikle e, kendinizle ilgili yapmanız gereken ya da eksik bıraktığınız bir şeyi tamamlamak olarak gözüküyor. Evet, aşk konusunda Başak ve yükselen Başaklar. Aradığınız aşkı bulma, hayatınızda değişiklik de yapsanız, yeni bir başlangıç da yapsanız bu anlamda sizin için iyi olacak. Ama geçmişten gelen bir kişi de gündeminizde olacak. Seçim yapmak niyetinde olacaksınız. Bence geçmişi bırakıp yeni bir başlangıç yapmak sizin için daha doğru olacak gözüküyor arkadaşlar. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Şubat ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.